Evet arkadaşlar, bugün Efnan Azra ve kuzenleriyle kinetik kumla oyunlar oynayacağız.
Kabuya.
Değil mi Efnan Azra? <laughs> Değil mi Efnan Azra? Hadi Efnan Azra otur anneciğim, hadi başlayalım mı?
Yap.
Hı? Yapalım mı?
Ben işi.
Evet. Bu hangi renk?
Bebe.
Yeşil, mavi, sarı ve kırmızı.
Çayı.
Azra. Burada da yengeç ve balığımız var. Mavi ve pembe.
Ben bu. Oh.
Evet.
Oh.
Hadi açalım mı? Dur bakayım yeşil. Önce yeşili açalım, tamam mı? Wow, Efnan Azra gördün mü? Açacağım, bekle. Evet Efnan Azra açtım. Hayır döküyorum, dur bir dakika. Yeşil hanginizin olsun?
Ben istemiyorum.
Sen istemiyor musun?
Hayır.
Ezgi, Efnan'a veriyorum o zaman yeşili.
Ben işim,
Yeşil çekil. Tamam bekleyin bir dakika, dur Efnan Azra.
ben açarım.
Döktüm. Aa, içinden ne çıktı Efnan Azra?
Bunu
Bakalım bu neymiş?
dur.
Aa, bir tane hayvan çıktı Efnan Azra. Yengeç herhalde bu. Ay ne kadar güzel Efnan Azra.
Ben anne, burada çıkacak, burada çıkacak.
Çok güzel. Çok güzelmiş. Bak böyle yapacaksın. Böyle izi çıkacak bak böyle. Oo. Wow, gördün mü?
Gördüm.
Gördün mü anneciğim? Oyna hadi. Şimdi de maviyi açacağız.
Bana aç.
Evet. Sidre sen hangi rengi istiyorsun?
Ben bir.
Mavi mi? Evet.
Evet.
Sidre de mavi istiyor arkadaşlar. Sidre'ye de mavi açalım.
İçine yaya çıkacak.
Evet. Efnan Azra'nınki de burada.
Yok.
Evet. Mavi de Sidre'nin.
Hayır.
Bir dakika dökeyim.
Aa, bana dur.
Bakalım onun içinden ne çıkacak? Aa, bunun içinden de civciv çıktı.
Ben bu. Bana de.
Ay, Sidre'ye civciv çıktı.
Ben bu. Bu anne.
Wow.
Bu.
Evet.
Ben batabiliyorum.
Şimdi de Mehmet Akif'te.
Ben batabiliyorum.
Mehmet Akif hangi rengi? Sarı mı? Kırmızı mı? Hangi renk?
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı rengi istiyor Mehmet Akif de.
Ben kırmızı.
O da benimse. Herkesin bir rengi var Efnan Azra.
Bu benim ha. Bu benim. Bu benim.
Benim o.
Bu benim.
Hayır benim.
Ne benim?
Hayır bak herkese bir tane renk düşüyor. Efnan Azra olur mu öyle şey?
Ay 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 anne.
Olmaz.
Hayır, bu ördek. Ördek çıkmış ona.
Bu ne? Bu ne meme?
Civciv o.
Cicim.
Evet civciv.
Ördek çıkacak.
Bak, hayır buydu.
Civciv. Civciv o. Bu da kırmızı Mehmet Akif'in.
Çıkacak mı? Çıkmak gidiyor.
Aa, Mehmet Akif'ten de balık çıktı galiba. Balık mı?
Evet bayık.
Aa, balık çıktı.
Ben de ben bu.
Mehmet Akif'e balık çıktı.
Ben
Bu da benimki. Aa, bu yengeçlerle ve balıkla da oynayabilirsiniz. Hadi oynayın.
burada.
Benimki bu. Ama benimki küçük aydı.
Hadi oynayın. Evet, yeşil Mehmet Akif'e. Ay, kırmızı Mehmet Akif'e. Yeşil Efnan Azra'nın, mavi de Sidre'nin.
Mehmet'e.
Evet.
Mehmet'e bu.
Evet. Mehmet'inki kırmızı Efnan Azra. Seninki de yeşil.
Evet.
Doldur doldur buraları Efnan Azra, doldur.
Ben doğdum.
Bak nasıl, bak bak nasıl kayıyor, bak. Wow.
Kim bu da?
Dağılıyor hep. Wow.
Aa karınca.
Kızım.
Ah, böcek.
Yeşil, yeşil ama yeşil.
Evet, attım aşağıya, öldürmedim.
Ben gidiyorum ya.
Haya bak benimkine.
Ay, çok güzel oldu. Mehmet Akif çok güzel balığın içini doldurdu.
Ben yapıyorum. Anne bak.
Evet anneciğim, yap. Ben de şu küçüğünkini yapayım.
Anne yardım et.
Ediyorum anneciğim sana.
Ben şimdi bunu koyacağım bir yere.
Wow, Efnan Azra bak ne kadar güzel yaptım.
Şimdi ben bu koyacağım bunu.
Şimdi sen çevir bakalım.
Ben götürüyorum ya.
Aa, çok güzel oldu balık.
Bayık çıktı.
Hadi ben de sarımı açayım. Bu sarı da benim de. Bakayım benimkinden ne çıkacak.
Bu da bu. Birbirine bir çıktı.
Ben yine yapacağım.
Peki çıktı anne.
Evet anneciğim.
Ana.
Benimki de sarı.
<laughs>
Bakalım sarıdan ne çıkacak. Hoppa. Wow. Efnan Azra ama benimkisini niye elliyorsun ya? Bu benim de ya. Aa, benle Sidre'ninki aynı.
Şey yapayım anne. Yapayım ben bir daha büyük.
Evet. Bak aynı. Aynı aynı halacığım.
Evet. Şey yapayım mı şey ya?
Ne yapacaksın bana?
Şey bu. Burada.
Hayır, yap bakayım nasıl yapıyorsun?
Ben balıkçı büyük balıkçı kaçamam.
Efnan Azra bana yardım ediyormuş.
Hadi büyük balıkçı. Hadi büyük balıkçı kaçamam.
Kaya. İki tane bayım koydum. Ben yine yapacağım.
Evet.
Güzel mi?
Ah, civcivi de attık.
Ben şeyi yapmıştım.
Wow, çok güzel oldu.
Ben yapayım.
Bir tane daha yapayım.
Aa! Bak. Anne şeyi. Bak ayağa bak.
Çevireyim mi? Efnan Azra'nınkini çeviriyoruz şimdi.
Ayağa. Ayağa. Ayağa bak.
<gasps> Wow, Efnan Azra çok güzel oldu.
Ayağa. Ayağa. Ayağa bak.
Wow. Bakayım. Aa, Sidre'ninki de çok güzel olmuş.
Ben de bakacağım ben.
Ay evet.
Ben de bakacağım.
Şimdi civcivi.
Anne perde.
Şöyle çevirdim. Çok güzel oldu ya.
Annem nerede şey diyor?
Bakın benim civcivim ne kadar güzel oldu, gördünüz mü?
Şimdi
Ne?
ben şeye yardım ettim.
Oğlum benim hiç.
Bir tane daha balık, bir tane bundan yapsam Mehmet Akif yengeçle yap. Bu sefer bir tane ben balıkla yapayım.
Tamam ya.
Civcivin yanına bir tane balık yapayım.
Ben de yengeç yapayım.
Hadi sen de yengeçle yap hadi.
Ana dökülüyor birazcık.
Yap bakalım. Hoppa.
Döküyor.
Wow, çok güzel oldular ya.
Anne. Ben çıkacağım mi? Yap. Yapayım. Evet ama anne bu.
Hangisini yapıyorsun Efnan Azra? Yengeç mi?
Söyleyecek.
Ben yengeç.
Evet, bit. Balık.
Buraya bak.
Civciv.
Anne bak.
Yengeç.
Bak anne.
Hani yengeçin? Aa, ne kadar güzel olmuş.
Anne kim yok.
Mehmet Akif çok güzel. Mehmet Akif 1, 2, 3, 4 tane yaptı. Ben de 1, 2 tane. Bir tane civciv, bir tane balık yaptım. Sidre de bir tane kocaman bir balık yapmış.
Ya
Balığı şuraları dağılmış sanki.
ben bir tane bundan yapacağım.
Ben bunu yapacağım.
Evet tamam yap. Efnan
Bana
İşi.
Azra da bir tane yapmış.
diyecek.
Efnan Azra'nınkine bakın.
Aa, kırmızı mı oydu?
Efnan Azra kırmızıyı neden aldın? O Mehmet Akif'in de kırmızı ya anneciğim.
Benim yok içinde yok.
Sen hem Efnan'ın şeyinkinden almışsın. Sidre'ninkinden hem benimkinden, hepimizinkinden de almışsın.
Bu herkesinde sen herkesin istediğini almışsın.
Bir adı bile bir adı bile.
Aa, yine ördek yapıyorum.
Yap bakalım.
Anne kim yok?
O kafasını koymuşsun neyse. Oydu.
Anne
Hadi Efnan Azra çevireyim mi kızım? Yardım edeyim mi sana?
kaçı. Aha.
1, 2, 3. Wow! Rengarenk bir yengeç, yeşil bir yengeç. Şimdi sarıdan da yapayım mı yengeç? Dur sen. Bir tane ben yengeçle balık yapacağım.
Ben
Ben kuş.
anne kurdu açtı.
Oha, ördeğime bak.
O kurdu ben yapıyorum anne.
Aa, çok güzel olmuş. Mehmet Akif buraya bir sürü yapmış ya.
Ben yapıyorum.
Aferin Mehmet Akif sana.
Ben yapıyorum.
Ben
Efnan Azra yengeci çevirdim. Aa, düştü benim.
Ben yapıyorum.
Yengecimin kolu kırıldı.
haya ben besi diyeceğim.
Kırıldı. Efendim.
En çok
Evet. Size yardım edeyim mi sana?
haya
Ben başıma bakayım ben bitiyor.
Çevirelim mi? Tamam hadi yap.
ben diyeceğim. Bunları en çok kim yaparsa o ona 150-200 tane para vereceğiz.
Ay düştü.
Evet hadi kim çok kazanırsa ona ödül var.
Bu benim anne.
Kim en çok yapacak bakalım.
Ben.
Haydi bakalım.
Ben yapacağım. Benimki daha çok oldu.
Hadi.
Aa! Anne kim arıyor?
Kavga etmeyin, onunkini alma. Ama bak Efnan abla sen onunkilerinden almışsın. Bunlar onunkilerdi. Bunlar da Mehmet Akif'inkiler.
Ne var ya benim içinden varmış bir küçük.
Ben de bir arkadaşlar.
Aa, nasıl dağılıyor? Bakar mısınız?
Hayır. Hayır. Hayır.
Sen de benim kiyaydan almışsın.
Ya. Hayır.
Benim kiyaydan alıyor.
Aa, nasıl dağılıyor
Şimdi bir
Aa, bu da benim de.
bakın.
arkadaşlar.
Bu bak kırmızı.
Bakın elime alıyorum, bakın nasıl dağılıyorlar bak.
Aya.
Hepsi düştü.
Ay bak.
Ben kum yapıyorum.
Ay çok güzel oldu. Mehmet Akif bir sürü yapmış. Aferin Mehmet Akif sana.
Ben yapıyorum anne bak.
Ay çok çok.
Evet, Efnan Azra da yapıyor.
Benimki çok az kaldı lan.
Anne bu yok. Kabuk. Bu.
Wow, nasıl dağılıyorlar. Woo.
Anne! Değil. Burada bir kim? Anne kim arıyor?
Sen de bizim kiyaydan aldın.
Hayır. Sen de bir şimdi aldı ben işte.
Almış. Evet almıştım, ben gördüm.
Anne, anne benim başım böyle.
Bir şey olmaz. Birlikte oynayın Efnan Azra.
Hayır benimki son. Bak.
Evet, bir sürü yaptı Mehmet Akif, kazandı.
Anne,
Mehmet Akif'i alkışlıyoruz. Hadi alkışlayın kızlar.
anne kim nerede burada?
Tamam. Efnan Azra 1, 2, 3.
Anne nerede?
Siz de alkışlayın Mehmet Akif hadi.
Anne.
Kızlar hadi aferin.
Anne
Mehmet Akif kazandı. Aferin Mehmet Akif'e.
Ben bir tane daha yapacağım. Çünkü ben en çoğu yapacağım.
ne bileyim
Neyse.
Bundan alabilirsin sizce, bundan al. Benden alabilirsin.
Benimki bitti mi?
Bakın nasıl dağılıyor, görüyor musunuz mu?
Bitti bitti.
Ay seninki var ya. Oha 500 tane var. Oha çok.
Anne bu bitiyor değil mi anne? Anne bir. Bak, bak anne ben bir şey yapıyorum.
Aa, ne kadar güzel yapıyorsun Efnan Azra.
Ben bardaşı bakayım bir de.
Evet. Ah, çevirdim ben. <gasps> Çok güzel oldu. Bir tane maviden.
<laughs>
Şundan da yapalım.
Ben kırmızıdan yapacağım, kırmızı.
Ben de bu. Ben de yapacağım.
Aa yesi yesi.
Anne ben burada.
Wow, çok güzel oldu benimkilere bakın.
Kapak. Kapak.
Ay dağıldı dağıldı dağıldı. Üste koyacaktım.
Ay bak benimkine bak.
Tüh, dağıldı.
Ben 63 tane yaptım.
Ay kapak size.
Ay.
Alın, kapak da var.
Aa kırmızı kırmızı.
Ah.
Şimdi de bu ya. Ay şimdi de bu.
Efnan Azra yengecini çevireyim mi kızım? Bana verecek mi?
Hayır yenge kırmızı.
Ver yengecini çevireyim.
Ay.
Hayır kırmızı var da kırmızıyım.
Yengecini o elinde. Ah, kırmızılarını.
Kırmızı.
Ne kim yapan bunu?
Ver yapayım anneciğim, sana yardım edeyim.
Al al.
Oha.
Ver anne.
Ben oradan bak kum yapacağım.
Ben kendimin üstüne. Aa onlara bir yuva yaptım. Yuva yaptım. Yine yengeç yapayım. Yengeç.
Yaptım bak Efnan Azra, rengarenk oldu seninki, gördün mü?
Seninki rengarenk ama bizimki tek renk.
Bir, kim iki? Ben de
Oya benimki baş 3 tane oldu.
Ay ben hiç yapmam bari.
Hadi bak yine yaptım.
Ay bir kim ya?
Ay çok güzel olmuşlar Mehmet Akif.
Bak bir kim anne?
Kim
Bir kim yap?
Evet çok güzel Sidre.
Ben yapıyorum.
Evet çok güzel Efnan Azra.
Ben de
Hepiniz çok güzel. Hadi alkışlayın kendinizi. Bravo size.
Benimki.
Evet.
Bir kim? Ben de bakacağım bir için. Ben yapacağım.
Ben kendim yengemi kullanacağım.
Ay bir bakacağım bir biç.
Evet.
Ben hiç kimsenin kullanmayacağım, tek kendim.
Kullanabilirsiniz benimkinden.
Ne?
Ben kullanmayacağım. Ben kendim.
Kullanabilirsin Mehmet Akif.
Ben kırmızı kırmızı.
İstersen alabilirsin.
Kırmızı yıldı.
Ay. Ay kolum.
Adı bunu da alacağım.
Ay.
Hop. Hop.
Ben bir şey yapacağım. Bak. Bak anne.
Aa çok güzel. Ben çevireyim mi Efnan Azra?
Ben kocaman.
İster misin çevirmemi? Ver bakayım.
Ben bu kulak.
Hadi 1, 2, 3. Bakalım Efnan Azra'nın. Aa, Efnan Azra altını çok doldurmuşsun anneciğim. <gasps> Çok güzel olmuş Efnan Azra.
Ya da ben böyle ya.
Ay Efnan Azra. Çok güzel olmuş ya. Ah dağıldı.
Baya bak.
Al.
Böyle kocamana bak.
Evet kocaman oldu. Alın yengeci de. Alın kapağı da.
Ama ben yengeç alacağım.
Sen biraz da yengeçle sen oyna. Al Efnan Azra biraz civcivle oyna. Biraz Mehmet Akif oynasın yengeçle.
Tamam.
Tam balıkla oyna o zaman, bu balıkla da Sidre oynasın. Al.
Ben balık çok seviyorum. Evet. Ben bir şey bakacağım. Bir şey de yapacağım. Ben burada bekledim. Bak mama yap.
Aa bunlar.
Evet. Mehmet Akif bir sürü yapmış ya.
Ben yapıyorum anne bak.
Yengeçler, balıklar, civcivler.
Aha hayat sayısı.
Oo çok güzeller.
Ben yapıyorum anne.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anne ben yapıyorum bak. Ben yapıyorum anne.
Burada da bir tane var da bu şey olmuş. Kafası kopmuş.
Şimdi yengeç de yapacağım 10 tane.
Evet.
Ben yapıyorum bak anne.
Evet anneciğim. Sizin balığınız kocaman olduğu için daha az. Onunkiler ufak olduğu için.
Ben bir tane var.
Evet size de 3 tane yapmış.
Ben yapıyorum anne bak.
1, 2, 3 tane yapmış.
Ben yapıyorum anne bak. Ben yapıyorum. Lan ben bakacağım. Ben dakşıma batırayım bak.
Evet çok güzeller.
Baba dakşıma batırayım o da.
Evet.
İçine de batırayım da.
Ana! Oo, ben Ona büyük koydum.
Efnan Azra ne yapıyorsun anneciğim? Çok dolduruyorsun anneciğim.
Bayak yapıyor.
Balık mı yapıyorsun? Sen balık mı yapıyorsun Efnan Azra?
Okulda bir de.
Oo.
Okulda doldurdum.
Onda mı doldurdun?
Ya.
Kocaman oldu ama anneciğim çok dolduruyorsun. Olmaz ki öyle. Hiç öyle olur mu?
Ben çok azıcık doğuruyorum, azıcık.
Evet az biraz.
Mama bitiyorum.
Hayır, benimkinden alma.
<laughs> Mehmet'inkinden alma ya. Efnan Azra. Seninki de bir sürü var. Neden Mehmet Akif'inkini alıyorsun anneciğim?
Bu da yok.
Ama sana bitirmeyeceğim.
Olmaz ki öyle. Aa çok güzel oldu.
Ben soyda işten çok az kaldı. Bak bunlar benim. Kendi şeyimi yumuşacağını ayıyorum. Kendi şeyimi.
Anne bekim.
Efnan Azra hepsini öyle alma. Bunu mu al?
Bekim.
Hadi beraber oynayın. Beraber kavga etmeyin sırayla.
Bu bekim mi? Bu bekim ama bu bekim.
Bir ondan oynayın bir oraya koyma Efnan Azra, masaya koyar mısın? Neden saklıyorsun? Paylaşmak güzel bir şey. Paylaş arkadaşlarınla.
Ben o koyda bütün arkadaşlarıma izin vereceğim hayvancı.
Ben de bu şimdi ben de taşıyayım.
Aferin sana, izin vermeliyiz. Eşyalarımızı paylaşmalıyız.
Ben o koyda ben okulda herkese izin veriyorum bütün insanlarımı.
Aferin size. Evet, okullarda eşyalarımızı paylaşmalıyız. Efnan Azra dökülüyor. Efnan Azra döktü.
Kocaman olmuş.
Aa Efnan Azra dökülüyor bak buralardan. Bakar mısın?
Ben mayak yaptım anne.
Kinetik kum ne hale geldi.
Ay şey değil mi?
Baba.
Aşı değil mi?
Wow.
Baba.
Ben mayak yaptım.
Wow.
Aa!
Şeye bastı.
Evet, Mehmet Akif'inkilerine bakalım.
Şeye bastı ama ben mayak
Civcivleri ezildi.
Aa
Taş gibi
yaptım.
hemen bu.
olmuşlar.
Aa bak, baksana buraya, o iz yok ki iz.
<laughs>
Ara şimdi benimkini yaptım.
Aşı aldım bile.
Bravo size. Evet.
Hayır bak.
Ben kum yaptım orada.
Bakayım. Aa çok güzel rengarenk olmuş yengeç.
Ben yapıyorum anne.
Aa bu büyük.
Yengecin bir tarafı kırılmış. Aa şu düzeltelim. Aa çok güzel.
Ha hayır bak, burada kalp yaptım.
Evet.
Kalp yap.
Bravo sana. Kalp de yapmış ya.
Bak kalp.
Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Aferin. Mehmet Akif alkışlayın hadi.
Ben yapıyorum anne bak.
Bravo. Hani kızlar neden alkışlamıyorsunuz?
Bak.
Aferin Efnan Azra'ya. Efnan Azra alkışladı.
Ha hayır, bu kalbi sana yaptım.
Ay teşekkür ederim Efnan Mehmet Akif. Çok teşekkür ederim.
Ben yapıyorum sana.
Mehmet Akif bana kalp yapmış.
Anne sana burada balıkları bakın.
Aa yap.
Kıskanmayın.
Ben yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun Efnan Azra?
Evet.
Yemek mi yapacaksın?
Balık.
Balık yapıyorsun. İyi.
Evet yok bir şey.
Aa bunlar yıkılmış ne sandım ayı.
Yap.
Aferin size. Hadi arkadaşlarınıza el sallayın. Hadi bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye bye.